Eşya satıyor. İyi seyirler. Bu bebek de bir türlü susmuyor ya. Aa, ölmüş. Birazcık dikkatli olun ya. Bu kadın da hep bizi düşürüyor Allah. Peki ya ben niye duramıyorum?
Böyle süslemekleri saat lazım.
Şimdi de sen mi başlıyorsun ya? Neyse. Şurada da birisi satılık yapmalıyım. Ben de şuraya bir geçeyim yani. Belki satmaya başlayabilirim. Aa, şurada yeni bir satılık varmış.
Ama birkaç ama bazı minişler kürek satıyormuş.
Neyse oraya gideyim. Oyuncak mı istiyorsunuz? Evet.
Bu kürek satıyor.
Evet, hangi oyuncaktan istersiniz? En çocuk oyuncağı. Bekleyin bekleyin. Bir gireyim. Burada hangi oyuncak varmış? Aha, buldum. Civcivici olur. Alın.
Kamerayı kaydediyor Beren. Kamera kaydetti.
Canım sıkıldı. Aa, ben buradan çıkacağım. Çekil çekil.
Kürekçi, kürekçi.
Allah.
Ama canı sıkılan miniş. Aa, belki de kürek alabilirim.
Ben belki de kürek alabilirim. Beni bekle. Merhabalar, bir tane kürek alabilir miyim?
Kürek mi istiyordun? Tabii ki de hangi renk?
Pembe var mı?
Tabii ki de var ama kızlara göre.
Ama ben kızım zaten.
Ama köpek kızlarına göre değil. Köpek kızlarına göre sadece mor renk var.
Neyse, yeşil alayım.
Yeşil renk mi? Al bakalım.
Allah. Neyse nine, sen de bir yaşlı gibisin ya.
Evet, ben yaşlıyım.
Beni sen bana katılmıyorsun. Bana anneanne de.
Beren sana video bitsin diye sana katacağım.
Ay, sana katmak biraz zormuş.
Beren
Ya ben niye düşüp duruyorum? Herkes de düşmüş. Öf. Bebek ağlıyor, bebek ağlıyor.
hala uçmaya çalışıyor.
Teşekkürler.
Daha yeni prenses olduğu için uçmayla çalışıyor.
Daha istediğinizi söylemediniz.
La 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 la.
Şunu
Aa!
Allah.
İyi misin?
Alın bakalım. Fiyatı kaç?
İyiyim.
Size bu uçma provasını birazcık daha çalışmam gerek.
Fiyatı mı? 15 lira. Tamam.
Hadi devam et, belki başarırsın. Tamam.
Hadi bakalım. Görüşürüz. Görüşürüz. Çekilin ya, çekilin.
Ay.
Ama ben daha yaprak almamıştım. Neyse hadi hadi. Maalesef yaprak kopmuyor ya. Bu yaprakların kopması için çürümelerini beklememiz lazım. Öf, can sıkıcıymış bu. Merhabalar, bir tane bebek oyuncağı alabilir miyiz? Tabii ki de. Bu arada sizin bebeğiniz kız mı erkek mi?
Bu sefer gerçekten doğru yaptım.
Kız. Çok tatlıymış. Neyse hemen size bekliyorum.
Öf.
Alın bakalım. Çok büyükmüş ya.
Öf, bu elmalar da sıkıcı bir düşüyor.
Neyse. Görüşürüz. Bu arada kaç lira? Bir. Bir mi? Tam o kadar param kalmıştı alın. Teşekkürler. Bir şey değil. Hadi gidelim. Şurası da bir sıkıcıymış ya. Ama sonunda kurtuldum. Ama bu Beril sen bana katılmıyorsun.
Her zaman Papi ayının kızı olur.
Öf, hadi ne duruyorsun?
Nasıl kızım?
Öf, ama sen daha benim oyunumun kurallarını bilmiyorsun. Ya canım sıkıldı benim.
Papi,
Papi senin sesin gibi konuşmaz. Papi her zaman utangaç.
Şunlar çok garip dansçılar. Kim benim annem ve babam olacak?
Kim demek istedin? Hadi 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 gel ufaklık. Gel.
Baba sen aklını mı kaçırdın ya?
Otur şu koltuğa artık.
Ya baba benim kulaklarım uzadı biliyorsun.
Sadece bir tane para alabildim. Alayım şu parayı.
Yakında daha fazla para toplayacağız.
Kardeşim bu çok sıkıcıymış. Bence de ya. Burada hiç güzel bir şey yok galiba. Öf, benim annem nerede? Anne! Öf, boş ver ya.
Pardon, siz oyuncakçı mısınız? Ben bir tane oyuncak almaya gelmiştim de.
Kız mısınız yoksa erkek mi?
Kız.
Tamam o zaman. Size oyuncak getireyim. Ama para vermek zorundasınız.
Tamam, veririm. Ama gerçekten bir para vermiş.
Alın bakalım size oyuncak. Aslında bu birazcık güzel ama.
Alın. Siz oyuncağı verin.
Durun. Beril kaç lira verecek bu? Alın bakalım.
Kaç lira?
Çok pahalı. 11.80 kuruş. Bu 11.80 kuruş değil.
Beren o 11.80 kuruş.
Neyse hadi alalım.
Baba sen aklını mı kaçırdın?
Attım, attım, attım. İyi hadi görüşürüz.
Güle güle ev oyuncağımı alayım. Anne artık gel. Hadi, hadi şuradan eski eşyaları almaya gidelim.
Bu zürafayı sevmek isteyen biri var mı? Anne benim canım sıkıldı. Şu kızım sessiz ol.
Anne bak, kendime bir oyuncak alıp geri döndüm.
Tamam kızım hadi geç şuraya.
Tamam. Şu kenara koyayım. Geldim. Aa bak şurada bir oyuncakçı var.
Aa evet hadi. İki tane oyuncak alıp çıkalım. Merhabalar.
Biz iki tane oyuncak almaya gelmiştik de iki kız oyuncak.
Tabii ki. Erkek misiniz yoksa kız mısınız?
Papi kardeşimiz.
Beril bunlar ikiz bunlar. Hadi söylesinler ikizler.
Kız.
Şimdi başka dediğimde. Kız. Kız.
Kız.
Tamam. Bir tane kız oyuncakları neredeymiş? Aha buldum. Bir tane ördek. Bir tane de ayıcık. Bekle bekle. Şuradan bir tane geyik alalım. Tamam size kız oyuncaklarından veriyorum. Aa, çok tatlı.
İyi de biz iki tane istemiştik. Üç tane değil.
Bunlar iki zaten. Bunu değiştireyim. Biz şimdi istiyoruz. İyi o zaman tanesine de şu pahalı oyuncağı vereyim. Ama benim yok. Sana da en özel oyuncağı vereyim dedi. İşte en özel oyuncak. Bunun fiyatı kaç?
Bu
Fiyatları kaç?
seninki 2 kuruş. Seninki özel olduğu için seninkine para vermiyoruz maalesef. Tamam.
Ama benim kimin de özel olduğunu sanmıştım ve üstelik bende para yok ki.
Bir tane mi var?
Hiç para yok. Ben de özel bir oyuncak istiyorum.
Ama maalesef sadece o vardı. Öbür özel oyuncağı şu bebeğe verdim. Bir şey söyleyeceğim. Bir kuruş mu var? Sonra
Sadece annemde para var ama annem bizi yalnız gönderdi ve bana para vermedi.
birden bunun cebinden para düşmüş. Hem de artık. Bunun için 2 kuruş. Ama 2 kuruşu yokmuş bunun. Bunun 1 kuruşu varmış.
Veren çizgi bir kuruş. Çizgi için bir kuruş verdi ona.
Evet. Bunun için 2 kuruş.
Ben çizgi istiyorum. Örümcek istiyorum.
Beril ilk önce benim 1 lira param vardı. Şimdi bakalım.
Benim 1 lira param var.
Evet, tamam. Ama size bunu vereyim. Ama o özel değil. Hadi bakalım koyduk.
İşe yaramış.
Paralarımız birikiyor kızlar.
<laughs> 3 tane para oldu. Daha değil mi baba?
Allah'ım. Bu arada, evet ama bu arada bir şey söyleyeceğim.
Kardeşim.
Acaba portakal nerede kaldı? <laughs> Özür dilerim baba. Geç kaldım.
Vaa!
Düştüm.
Portakal sen de ne kadar sakarsın oğlum.
Bir rüyaya uğradım şu anda. Kızım ne rüyası ya? Şunu bir şuraya koyayım. Kızım ne rüyası? Tamam tamam. Baba Papi benim koltuğumda ne yapıyor? Papicim iner misin?
Affedersin, sen beni oraya oturtturdun da baba. Peki ben sarı yere geri geçeyim.
Bekleyin şu parayı. Hadi otursun. Sonunda benimki daha yumuşakmış yani.
Ama sarı da daha rahat. Miau. Siz oyuncak satıcı mısınız? Oyuncak satıcısı mısınız? Miau.
Hadi. Ay, bir sandalyeye ihtiyacım var. Ah, göremiyorum.
Baba o neye işe yarayacak?
Kızım.
Niye? Siz oyuncak satıcısı mısınız?
Evet. Evet, ne isterdiniz? Kız mısınız, erkek misiniz?
Kız oyuncağı istiyordum da.
Kız mısınız yoksa erkek misiniz?
Kız oyuncağı dedim, yani kızım.
Tamam o zaman. Alın size en özel oyuncağı vereyim.
Tamam,
Adı Çamur.
kaç kuruş tutar?
Aslında bu küçük olanlar hayvan.
Kardeş mi demek istedim. Baba birazcık daha kardeş. Baba burası. Eğer bütün oyuncakları satarsak yetimhanede çalışabileceğiz artık. Biliyorsun baba.
Bekle verelim.
Ama bebek, ama onlar bebekmiş ve bunlar bir yetimhaneciymiş. Ve bebek satıyorlarmış. Mama Beren lütfen.
Tamam. Ama
Emin şu kutusu nerede? Aha burada.
içindeki işe yaramadığı eşyaları çıkaralım.
Hadi ben yetimhaneye bebekler çıkarıyorum. 1, 2, 3. Al Beren.
Beril, en sevdiğim giyim nerede? Ve çizgi de orada yok. Bunlar bebek değil mi?
Ve çizgi. Baba yetimhaneye birazcık daha bebek bulalım mı?
Yetimhane için mi?
Evet. Zaten biz yetimhanede çalışıyoruz baba. Unuttun mu?
Ama Beril burası Kadıköy, neyse. Birazcık daha para almamız gerekiyor. Neyse ama bir bakalım kaç tane paramız var. 180 kuruşumuz var. Artık fazla paramız oldu ya. Neyse kızlar.
Ama birazcık daha fazla para biriktirmeliyiz baba. Bunu biliyorsun.
Birazcık da ben kendimkinden koyayım. Tamam. Sonuncusunu da koydum. Oldu. Kızlar burayı kapatıp yetimhaneye gidebiliriz. Hadi gelin.
Ama baba niye?
Ama kızım ne yapalım? Fazla para kazandık zaten.
Ücretsiz tişörtler hala duruyor ve hala birazcık daha bebek var. <laughs>
Çantamız şurada dursun.
Birazcık daha birkaç tane daha bebek toplayamaz mıyız?
Hı.
Gözlerim Bana gözlük gerekli.
Beren bak. Şunun kıyafetlerini buldum ben. Giydireyim mi? Burada kıyafet satıyorlar. Gözlük bile. İçecek bile. Şu sonuncusunu da satayım. Ama öf. Bir kıyafet bir de bir tane de şapka isterdim ya. Doğrusu bir tane de içecek alayım. Aa, şurada bir şeyler var. Oraya gidip alabilirim. Merhabalar. Bana bir tane güneş gözlüğü, bir tane de tişört verebilir misiniz?
Tabii.
Teşekkürler.
Kaç kuruş tutar?
Kaç kuruş tutar?
Kaç kuruş? 2 kuruş.
Kızım bir kuruş, bir kuruş.
Yani 1 kuruş.
O zaman. Sen bir bunları giy.
Merhabalar, ne isterdiniz? Bir tişört ve bir içecek ve bir şapka mı?
Değil mi? Hı hı.
Tabii. Buyurun sizi giydirelim.
Sıcak havada limonata çok güzel olurdu ya.
Buraya girin, sizi giydirelim. Böyle çıkabilir, böylece çıkabilirsiniz eğer şapka ve bir tişört istiyorsanız ve bir içecek.
Biri bunun sadece gözlüğü var. Burada sadece tişört ve içecek satıyorlar.
Ve bir tane de şapka. Buyurun içeri girin, size tişört ve bir şapka ve bir limonata verelim. Buyurun gelin sizi giydireyim.
Tamam.
Bütün herkesi bunun içi, bu dükkanın içine alıp giydirebiliyorlarmış.
Bekle. Gözlük. Tamam. Al bakalım benim şapkam. Anne babam nerede? Ona bir şey söylemem lazım.
Video daha bitmedi.
Evet.
Beren video bitmemişti ama.
Ama kapatması gerek. Canım sıkıldı video çekmek.